Herkese yeni vlogtan merhabalar. Naz! Biz şu anda vialand Tema Park'a geldik. İlk defa geldik. Normalde Kidzania'ya gidecektik ama karşıda bize çok uzak ve navigasyondan bakıyoruz. Dakika arttıkça artıyor yolda. Oraya anca metrobüsle, tramvayla falan gidebiliriz herhalde. Arabayla çok zor. Biz de dedik ki o zaman Tema Park'a gelelim. Naz! Nas'ın binebileceği şeyler var mı bilmiyorum. İlk defa geldik, bakacağız işte. Naz hazır mısın? He? Çok büyük. <laughs> Çok büyük bir yer. Şimdi güvenliğe sordum. Bak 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 trene bak. Hii, çok iyi. Nasıl çığlık atıyorlar trenlerde. Bak gözüküyor mu bilmiyorum. Bak şurada. Şurada. Boya bakıyorlarmış. Çıktık. <laughs> Bilet almadan çıktık. Ben normalde sıfır üç yaş ücretsiz diye biliyorum. Ama iki bin yirmi iki doğumlular, e, iki bin yirmi bir doğumlu olduğu için Naz ücretli oluyor. E zaten şimdi Nas'ın binebileceği boyuna baktılar. Yani dört beş bir şey var.
Üç tane.
Evet, o da kişi başı biletler bin yüz elli lira. E zaten Tuncay'la hani ben söyledim biz bir şeye binemeyeceğiz dedim. Ama binmeseniz de bin yüz elli lira veriyorsunuz yani sırf içeri girmek için. Naz zaten iki üç bir şeye binecek. E biz de Tuncay'la tek tek bir şeylere binmeyelim yani. Üçümüz kişi başı bin yüz elli lira istiyorlar. Çok şey yani gereksiz, çok pahalı. Ben bu paraya en azından Kidzania'ya götürürüm nasıl. Orada eğlenir. Yani binmeyeceğim halde bin yüz elli lira vermek istemiyorum. Öyle. Ee, bir de bin yüz elli lirada sıralı şey yapıyorsunuz. Yani sıra bekliyorsunuz içeride. Elmas olan bilet daha pahalı. Onda sıra beklemiyorsunuz. O iki bin üstüydü gördüğüm kadarıyla. Ama şurada Joy Park var. Güvenlik onu söyledi. Joy Park'a götürün daha çok eğlenir dedi. Şimdi oraya götüreceğiz. Evet, burası da bayağı büyük ama. Joy Park'a geldik şimdi. Şurada içeride de var. <laughs> Çıktık geldik bizim buralara. Sahile geldik. Ne yaptınız diye sorun, hiçbir şey. <laughs> Ay anlatacağım sonra. Bak Nas var ya, Nas. Nas'ın uykusu da geldi.
Naz. Hadi eve gidelim uyu. Aşkım.
Nas'ın çok uykusu gelince kahvemizi <laughs> hepsini içemedik, kalktık. Şimdi babamları çağıracağım. Annemle babamın, babamın doğum günü çünkü pasta aldık. Nas uyumadan bir kutlayalım hemen. Huysuzluğu üstünde şu anda.
Balonu böyle bir yakırsa uzağa basa balonu da alamayız.
Evet.
Başka balon alamayız. Bırakırsan uçar, evet.
Ye, çok güzel balonum benim.
Evet.
Pastayı tutuyor musun?
Sana yardım etmemi ister misin?
Şimdi arayayım babamı.
Pastayı ya da balonu taşıyayım mı?
Baba ya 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 yeri döküyor ama.
Hadi in bakalım.
İstemiyor, evet doğru.
O da soğudu. Şansımıza bugün Kidzania'ya da gidemedik. Neyse, vardır bir hayır.
Aç bakayım hadi. Aç.
İşte da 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 da.
Dedeciğim.
Aa, Naz. <laughs> Çok güzel.
Naz.
İyi ki doğdun.
Dede iyi ki doğdun dede.
Ay dedeciğim ya. Gel buraya.
Dedeyle birlikte üfleyin hemen.
Hadi.
Hadi beraber üfleyelim mi?
Bir. Hadi.
Üflüyorum.
Tamam. Sen de aç çabuk.
Dur elini çek.
Aferin.
Ay çok teşekkür ederim. Tamam.
Bunlar çöp ama.
Ben
Çok teşekkür ederim dedeciğim.
Heh.
Çok teşekkür ederim.
Bak ben de giydim.
Seni, dede senin için giymiş.
Ay, benim için mi giydi?
Evet.
Evet.
Çok beğendim ya.
Doğum günü için.
Çok güzel olmuş. Pasta için çok teşekkür ederim dedeciğim.
Neyse için doğru yapmadık mı?
Teyzeninki de senin doğum günün.
Onun sonra teyzeye yapacağız.
Böyle yemek ister misin böyle? Böyle bir tane yemek ister misin?
Tamam, bir tane yapalım.
Ha, ye bir tane hadi.
Baba hediyeni beğendin mi? Süt aldı sana.
Çok güzel.
Dünyanın en güzel hediyesi bu.
Bir tane, bir tane, bir tane iç ya.
İçebilirsin sen de. Önce sen iç, sonra ben içeyim.
Tamam.
Tamam mı? Ah. Hı.
Gerçekten çok şeysiz oldu.
Ya.
Gir gir.
Ana.
İyi ki doğdun baba.
İyi ki varsın be baco. Baco.
He?
Kız. <laughs>
Ne?
Ya baco, hiç haberin olmasın dedik ama.
Allah seni.
Ne haber baco? İyi ki doğdun.
İyi kız, hoş geldin. Gel önce bir öpeyim.
Anca bu saate sığdırabildim.
Ya hale ya. Utandırdın ama beni ya.
Ne alaka? Hep sen bize yaptın yıllarca.
Vallahi bak.
Ne utanması.
Bu da bana benziyor.
Evet evet evet.
<laughs>
Tekrardan selamlar, merhabalar. En son babamın doğum gününde vlog çekiyordum.
He maşallah.
<laughs> Aradan kaç gün geçti?
Yıllık izinde misin ayıp?
Ya saçmalama. Kaç gün geçti aradan? Tunca'nın doğum gününde vlog.
Bir hafta geçmiş işte.
Tunca'nın doğum gününde vlog vloguma devam edecektim ama çektim o gün vlog ama ama Naz özel gün ya. Krizlere girdi. O yüzden çekemedim bir şey. Neyse bugün pardon.
Öğle yemeğinin üstüne basabilirsin yani. Yani pardon deyip diğer ayağıma basıyorsun ya.
Ya neyse.
Hayret bir şey ya.
Bak ya. Burada da şarkı çalıyor şansıma. Neyse e, dışarı çıktık şimdi. Günlerden pazar. Acıktın mı? Yemek gelecek şimdi. Naz. Bir bu eksikti zaten evde. Naz'da da bir örümcek adam Spider-Man hastalığı tuttu. Bak bak nereye giriyor. <laughs> Bak. <laughs> Kendine dondurma istiyor.
Yarım top çilekli yapalım kardeşim.
Evet.
Evet.
Bir dakika şunu koy. Bugün hiçbir şey yapmadık ama yoruldum. Şu anda sadece işte bir yemek yedik. Ee, NASA balonu aldık. O aşağıda bir oyun alanında e, oynadı. O kadar. Yani sonra da eve gelirken bizim burada şey A V M'deki Gratis'te çok sıra vardı kasada. Ee, bizim evin yani buraya yakın bir Gratis var.
Anne daha da su doldurdu.
Çok az ama minicik Naz. Ne yapacaksın peki o suyla?
Peki
Geldi yine bak eve girer girmez elbisesini giydi. Yani hemen anında eve girdiği gibi elbise giyiyor. Ay şöyle oturmak istiyorum. Aa çok yorgunum. Az mı doldurdum bakayım. İşte Gratis'e uğradık. Tunca bizi eve bıraktı. Tıraş olmaya gitti o da. Randevusu vardı. Ee, şimdi Gratis'ten neler aldım indirimden. Şundan bir tane kalmıştı. İndirimdeydi. Bunu kaptım. Bunu <clears throat> şu bantını çıkarıp duvara yapıştırıyorum. Ben yüzümü yani bununla kuruluyorum. Ya ben yüzümü hiçbir zaman havluyla kurulamam. Hep böyle peçeteyle kurularım. Bunlar çok iyi oluyor ama. Şurasını koparıp şuradan asıp böyle duvara. Bir tane vardı bundan indirimde. Bundan aldım.
Normalde zaten çöp poşeti almak için gitmiştim. Çünkü Gratis'te indirimde oluyor. Uygun fiyatlı oluyor. Çöp poşeti bitmişti. Bir tane şöyle büyük boy, bir tane de küçük boy. Çöp poşeti aldım. Dün biz market alışverişi yaptık. Ama çöp poşeti Gratis'te daha ucuz olduğu için oradan alıyorum. Kuru şampuan aldım bir tane. Kendime kahve yapmak istiyorum şu anda. Valla Tunca gelince de içerim Tunca'yla ama şimdi de içeceğim. Kahve yapacağım kendime. Yani şey, e, pamuk aldım. Makyaj temizleme pamuğu. Naz uyudu. Salonu hiç toparlamadım. Şöyle kalsın. Naz'ın da şimdi üstünü örtmedim. Üstünü örtünce uyanıyor çünkü. E, bulaşık makinesini çalıştırmıştım evden çıkmadan önce. Onları çıkaracağım işte, yerleştireceğim. Şu lavabonun içerisinde bulaşıklarım var. Birkaç tane bardak var. Ee, onları işte koyarım. Öyle. Yani ama şu anda bulaşık makinesiyle uğraşmak <laughs> istemiyorum. Bir kahve içmek istiyorum.
Hadi.
İkimiz aynı olduk.
Hadi başlayalım.
Öğretmenim elbisesini pembe yaptım.
Ee, bunları boyamasın. Bunlar kaldı.
Unutmuşum. Çok özür dilerim.
Kızdım.
Hı?
Sana kızdım. Hmm.
Neden kızdın bana?
Bir bunları boyamamışsın. Bunlar kalmış.
Tamam, bu yaprağı da boyayayım. Yaprak ne renk olurdu?
Yeşil.
Yeşil.
Ah.
Bende var yeşil.
Ah, bu benim de.
Ha, tamam pardon.
Az sana koy yeşil ver.
He, teşekkür ederim.
Neden?
Yoruldum. Koştur koştur. Nasıl bıraktım? <laughs> Yağmur yağıyor çünkü. Çorabım çıkmış. Şu pilates çorabından almıştım. Bu da çıkıyor ayağımdan. Ah, pilatese gidiyorum. E, dersim var saat altıda. Çıktım şimdi. Nefes nefese kaldım. Nasıl bıraktım annemlere? E, yemeğimi zaten yaptım gördünüz. Bu akşam menüde e, ne vardı? <laughs> Bu akşam menüde ıspanak yemeği var. E, salçalı makarna var. Yani ıspanak yemeğini çok aramam. Ama işte yemekte gerekiyor. Tunca arabayı gene yatarak kullanmış. <laughs> Dur. Çok öne aldık. Heh. Oldu mu? Gene mi çok önde oldum? Neyse. Öyle işte. Yani bu üçüncü dersim. Daha var yani, yolun başındayız. İlk dersten sonra biraz bacaklarım ağrıdı ama e, sonra kendime geldim. Ay inanılmaz soğuk. Neyse ben gidiyorum, geç kalmayayım. Çünkü arabayı sürdüğüm gibi kamera düşecek. <laughs> Şuraya bir şey alamadım. Böyle sabitleyici, kamera, telefon. Onu da halledeceğim bir ara. Öyle yani. Evdeki işlerimizi hallettik. Bir tek kurutmalı çamaşırlarım vardı. Onları çıkarıp katlayacağım. Çok üşendim. Sabahtan beri çıkarıp katlayabilirdim. Kırıştılar öyle. Ama çok üşendim. Bakalım pilateste benden başka biri olacak mı? Geçen gittiğimde derste tektim. Ee, eğer tek olursam çekerim vlog ama başkası olursa e, maalesef çekemem. Çünkü rahatsız olabilirler sonuçta yani. O zaman görüşürüz. Ben pilatese gittim geldim ee, ama dediğim gibi çekemedim. Çünkü iki arkadaş daha vardı. Ee, o yüzden vlog çekemedim orada. Geldik işte, yemek yedik şimdi. Mutfağı toparladım. Nas da masasıyla oynayacak değil mi? Normalde bu masasıyla yazın balkonda oynuyor suyla ama şimdi banyoya koyacağım, orada oynasın. Çok özlemiş bunu. O da siliyor. Tamam, temiz oldu aşkım. Çok mutlu oldu kuzum, değil mi annem? Değil mi aşkım?
Bakalım.
He? Çok mu mutlu oldu?
Ben böyle giyemem bunun içine.
Yok aşkım, bunun içinde bebeklerimizi yıkayabiliriz. He? Banyoya yere havlu serdim. Birazcık oynasın.
Bunları. Bunları.
Nereye bunları koyacağım?
Tamam.
Bunları.
Yazın bu masa o kadar iyi oluyor ki balkonda Nas bununla saatlerce oynuyor. Hatta bunun üstü de var ama şimdi takmadım bilerek. Çünkü üstünde e, su döktüğünüz zaman yanlardan içeri doğru dökülüyor ama şimdi burada kapakları sıçrayabilir diye onu takmadım yani, ne olur ne olmaz diye. Şimdi bebeklerini yıkıyor. İçine su doldurduk. Yazın da işte balkonda oynuyor. Ee, eğer düşünen varsa da kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü gerçekten e, saatlerce böyle dolu dolu oynayabileceği bir oyuncak, etkinlik, öyle söyleyeyim.
Niye buraya koydunuz ki? Dedi böyle olmaz. Bunu otobüse koymayı. Güzel olsun, olsun da karanlıkta böyle aa, olmaz böyle. Bunu böyle.
Naz, bir şey diyeceğim. O ne biliyor musun?
Ha.
O senin fotoğrafın, benim karnımdaki fotoğrafın.
Bu senin mi?
Sensin o, o Naz. Ama orada karnımdasın.
Bu annenin kalma.
Evet.
Bu ben miyim?
Evet. <laughs>
Hayır, bu anne.
Heh.
Bu da me. Bu böyle kalmış değil.
Bak kıyafetlere bak yine burada. Naz, bu kıyafetleri kim toplayacak anneciğim, bu oyuncakları?
Dedi bunlar bebeğimin için.
Ama kıyafetleri kaldırmalısın bence.
Bebeğini o sen beni.
Tamam, suyunu kaldırıyorum o zaman. Tamam mı?
Tamam. Ben de değiştireyim bunları.
Gene üstünü değiştiriyor.
Aa, aa, baba.
Bayağı oynadı bunun uzun uzun. Şimdi değiştireyim. Ay şey değiştireyim diyorum. Kaldırayım bunu. Ee, bu arada bunu e, suyunu dökmesi de çok kolay. Göstereceğim şimdi size. Tamam mı? Şimdi şunun tam altına denk getiriyorum.
Dur, dur ben üstümü değiştirdim sen de.
Dur anneciğim. Bekle şimdi.
Ay. Yerine kalmam. Kaç akıyor?
Evet anneciğim.
Bak.
Şu anda bak bunun içine doluyor. Onu yapma sen.